Muhammed abi.
Niye beş tane
Peki çok şişirdim burayı ya. Çok şişti. Son üç şiş yapmak istemedim. Ötekileri de vardı ya. Onları da sonradan koydum. Balon oldu burası. Onun içinden çıkıyor. Daha. Abi şey var ya. Boya. Şu sistemlere bakalım. Dünkü gibi. Ha aynen. Neresi abi?
Bunu kapatayım mı?
Ha. Ha altı çocuk. Sana niye altı çocuk diyorlar ya? Rahat.
Bak.
Abbas niye mi?
Reşat'a benden başka altı çocuk diyen olamaz.
Gerek olduğu için Abbas.
Abbas çocuk.
Tanrım. He be be.
Demesen iyi. Azman balığı istavritin irileşmiş hali. Bayağı büyük, güzel, lezzetli. Şu anda bol. İstavritimiz çok güzel. Bolluğun, bereketin verdiği bir uygun fiyat tabii ki takip ediyor. Şu anda çok güzel istavrit mevsimi.
Yani baba istavrit diyebilir miyiz?
Aynen öyle, baba istavrit.
Peki bu nasıl pişirilir? Nasıl yapılır?
Normal istavritten farkı yok. Normal yine temizleyeceksin, içine alacaksın, tuzlayacaksın, unlayacaksın, tavaya hamsi gibi dizeceksin. Hiç farkı yok. Tabii kalın olduğu için, biraz iri olduğu için yanlarına biraz çizik atarsanız kısık ateşte az yağda gayet güzel pişer.